Hepinize merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçlarımı yaptım. Neyim? Çünkü okula gideceğim. Okulda da zaten güzelim ben. Makyajla da geliyorum yani. Saçım bu arada kesildi ve daha çok güzel oldu böyle kıvırcık olduğunda. Şimdi hafif bir makyaj yapalım dedim. Bu çalışmıyor ya. Lamp da yok. Ne? O yeter. Ben bu arada arkadaşlar buldum fondötenimi. Buradaymış ama ben görmemişim. Ve çabucaktan yapalım çünkü gerçekten zamanım kalmadı. Ben çok şeyler yapmışım ama yani zamanım hiç kalmadı. Yani bir bütün benim kalmadı. O kadar. Bunu şu anda takamam çünkü gerçekten saçım bozulabilir ve istemiyorum. Biraz daha çok güzel. Akşam bildiğiniz gibi yapamadım çok güzel. Sonrasında birlikte günlük rutinimi sonra yayınlayacağız YouTube'a. Bu bitmiş. Babam da bugün evde çünkü dişi ağrıyor, dişini çıkaracak. Чао, тате! И не ли идвам с тебе?
Да.
Аз искам да ме закараш. Аз искам да ме закараш с кабриото.
Къде?
На училище да ме видят.
Много имаш тук, вече не кабриото. Стана много красавица.
<laughs> Arkadaşlar babam. Akşam yatamamış babam. Ben yattım ama çok güzel yattım ama. Babam şimdi arabayı sıcaklıyor. Ve biz de onunla gideceğiz işe. O dişini çıkaracak ama önce biz... Bu arada arkadaşlar ben annemi ve babamı yaptım. Annem gerçekten çok benzedi. Babam yani bilmiyorum çok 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 ama elimden geleni yaptım yani.
Uy, başım ağrıyor. Yemeğimi de yedim. Her şey yaptım. Sadece makyajım kaldı. Bu sefer sadece bunu katmak istiyorum.
Aşkım.
Ha?
Hayatlasın.
Aa.
Tamam.
Hoş nas pratiga YouTube.
Ama sen
Tamam mama.
Sen tu kamu plasın.
Ey сега, ey сега. Само да довърша още малко стана те са. Annem diyor hadi git tuvalete. Burnuma kaplasam ölürüm. <laughs> Ölürüm. Bu arada arkadaşlar bundan da var bende yani. Bundan sence şu hangi renk olur? Mavi. Arkadaşlar dışarısını görürseniz her yer karla dolu. Çok güzel. Bu sefer şundan koyacağım. <clears throat> Altını. Altın rengi gibi. Yani böyle bir şey. Bende şey olmadığı için ben de böyle yaparım. Aa, varmış. Yarın da başka bir saç modeli yapacağız. Ama yine de kıvırcık olacak. Aa, ben şimdi fark ettim kıvırcık saç bana yakışıyor. Yani saçım küçük olursa. Bilmiyorum niye ama arkadaşlar ben de yapıyorum. Her zaman böyle kirpiklerinizi yaparsanız ya da gözlerinizi böyle yaparsanız, böyle yapmıyorsunuz.
Aşkım.
Niye böyle anlamıyorum. İşte bir ilaç. <laughs> Alışmışsın söyle. Herhalde. Bir de hemencikten ha.
Ik ga plassen en daarna ga ik weg.
Okay mami. Çok çabuk olmam gerek. Sadece bir far, yani far kullanıp direkt, yani direkt. Ama rujum yok abi, o rujumu kullanacaktım.
Şurası. Divandayım, oturuyorum, ağlamıyorum, gülmüyorum. Sadece bak, bugün bir şey demiyorum. Laram güzel kızım. Ay canım. Böyle de çok güzel de çok. Hemen. Okulda rujlar falan böyle böylesi yasak. Buna farkında mısınız? Yani çok garip okul o ama yani güzel. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Maalesef. Böyle birazcık.
Aşkım.
Doduk. Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Burada şöyle komple gittim yani. Videomuza like etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.